Şimdi Göksu Şelalesi'ne geldik. Ee, bayağı güzel burası. Zaten size de çektim. Öyle e, devam ediyoruz. Nerede baba? Şimdi e, köye bayağı yaklaştık. Şöyle göstereyim hemen. Şöyle aşağıda e, köyümüz var. Bayağı burada kayalar falan da bayağı değişik. Şöyle göstereyim şu kayayı da. Böyle etrafı da göstereyim. Böyle. Herkese günaydın. Mis gibi bir köy sabahından. Ben dün şey videoyu bir daha açmayı unuttum. Çünkü bayağı yorulmuştum. Gelir gelmez direkt e, dinlenmeye geçtim. Ama bugün göstereceğim inşallah size. O zaman görüşürüz. Bir şu merdiveni göster.
Şu evet, işte.
Bakın biz tam e, şu yeşil ev var ya, orada kalıyoruz. Bayağı bir yürüdük. Bayramın e, üçüncü günü bugün. Yarın son artık. E, sonunda öbür gün Perşembe ya da Çarşamba günü döneceğiz. İnşallah çok uzun bir vlog olmaz. Ama hep çekmeye çalışıyorum. Bakın burası bizim meşhur şelalemiz. Şu anda su biraz az akıyor ama kış aylarına doğru sanırım daha çoğalıyor. Böyle. Bakın şöyle de göstereyim. Şimdi şelaleden iniyoruz. Böyle dik bir yol var. Oradan ineceğiz. Öyle. Burası da köyümüzün mezarlığı. Şöyle göstereyim. O kadar sıcak ki genelde köyde de şey hmm, araba kullanmıyoruz. Her yeri böyle gezelim yürüyerek diye. O yüzden böyle yürüyoruz. Ama çok güzel tabii. Sıcak olmasına rağmen bence değiyor.
Köy kapıları size çok güzel olmuyor mu? Ben bayılıyorum gerçekten. Hepsinin önünde böyle fotoğraf falan çekilesim geliyor. Bu da onlardan biri. Öyle. Herkese günaydın. Bugün bayramın dördüncü günü ve yaylaya gideceğiz az sonra. Yaylayı da çekmeye çalışacağım. O zaman yaylada görüşürüz. Burası da bizim köyümüz. Uzaktan görünüşü böyle. Köyümüzün en yaşlı ağaçlarından birine geldik. Yaşı görüyorsunuz iki binmiş. Bayağı büyük, zaten az sonra kendisini göstereceğim. Ee, Ağıl Ardıç diye geçiyor. Öyle o zaman şimdi oraya göstereyim. O gösterdiğim daha deminki ağacın şey gövdesi. Bakın ne kadar büyük. Şöyle biraz daha geriye çekileyim. Böyle. Bu arada bu ağacın çevresi on bir nokta üç metreymiş. Ben daha demin köyümüzün en yaşlı ağaçlarından biriydim ama Türkiye'nin, hatta dünyanın en yaşlı ağaçlarından biriymiş. Yaklaşık dediğim gibi göstermedim. O iki bin yaşında. Bayağı yaşlı yani. O yanlış bilgiyi de düzelteyim öyle.
Ama çok insan yiyor.
O kadar yokuş ki <laughs> yine yaylaya geldik işte. Şöyle gösteriyorum. Burada minik bir su birikintisi var.
Çok güzel.
Aşırı güzel.
İçinde ama hayvanlar.
Hep çamurmuş. Vallahi her yerim çamur oldu ama olsun yani, yaylaya geliyorsak buna da katlanacağız. Öyle çok güzel. Azıcık sildim ayakkabımı ama yine de çıkmadı. <laughs> Beyaz ayakkabı giyen zaten biraz saçmalamışım giyerek. Neyse olsun.
Hiç uğraşma. Hiç uğraşma. Akşam benim küçük.
Şimdi size çok orijinal bir buzdolabı göstereceğim. Bakın böyle açıyoruz. Aşağıdan e, doğal kaynak suyu geçiyormuş. Gerçekten içerisi de bayağı soğuk yani. Çok soğuk zaten doğal kaynak suyu. Dağdan geliyormuş. Böyle çok orijinal bir şey yapmışlar. Şöyle kapatayım, çok hoşuma gitti. Size de göstermek istedim. Burası da yine bir havuz. Çok güzel gerçekten ya. Mis gibi köy e, şeyi. Ekmeği gibi içine böyle patates. Çok güzel.
Şimdi şey olur, dursun. İkisini açtım işte.
Şimdi yayladan çıktık. Köye doğru gidiyoruz. Bayağı güzel bir gündü. Yorulduk. Temiz hava aldık.